Merhaba arkadaşlar, ben babakaro. Tekrardan yepyeni bir videoda sizinle birlikteyim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce bir tane beğeni atın ve yorum yazın. Beğeni atmalarınız ve yorum yazmalarınız tabii ki dört kişiye beş yüz T L'lik nakit ödüle kazanabiliyorsunuz. Rastgele dört veya beş kişiye beş yüz T L tabii ki çekiliş yapılacak. Arkadaşlar sezon dörtte girdik ve sezon dörtten artık farklı şeyler buradan dönüyor arkadaşlar. Şimdi birçok kişi diyecek ki E, Karo sen niye buradan kaldın? Açıkçası <laughs> biz, ben bir arkadaşım buraya gelmiştir. Benim canım ciğerim arkadaşım Gökhan gelmişti ve onunla birlikte buradaydık. Gayet güzel bir krallıktı yedi yüz kırk yedi krallığı ama maalesef son anda herkes göç etmeye karar verdi ve biz kaldık burada. Yani ben kaldım buraya. Aslında ben kalamazdım ama Gökhan geldiğinde yedi gün sonra göç edebiliyordu ve ben de onu hiçbir şekilde yalnız bırakmak istemedim. Ve maalesef buraya tıkılı kaldık. Dün bana mesaj yazmıştı. Çok yoğun olduğum için cevap vermemiştim. Ve bugün gördüğümüzde tabii ki haritaya düştük. Ve artık buradayız arkadaşlar. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Ve bu K Y K'yı da bu sezonu da buradan geçiyoruz. Sezon dörtte. Sezon dörtte birçok krallık var. yedi yüz kırk, elli dört, altmış. Aslında biz yedi yüz altmışa gidecektik. Ama maalesef demek ki bizim bu sefer kadarımız olmamıştır. Peki burada neler olacak? Yine de aynı şekilde pre-K Y K'mız başladı. üç tane kısmı vardır arkadaşlar. Birinci kısmı de, birinci kısmından diyor ki gölge trollerini yenerek bin K P harca. iki bin K P harca, dört bin K P harca, altı bin K P harca, sekiz bin K P harca, beş yüz K P harca. Zaten biz harcadık. Ve biz burada gördüğümüz gibi her türlü bu K P'leri harcayacağız arkadaşlar. Yani bir kısmını harcayacağız, biz kısmını da haritaya bırakırız. İkinci kısmımıza bir girersek arkadaşlar kaynak zaten desteği oluyor. Kaynak desteğiyle altın verebiliyoruz, odun, tabii ki mücevher, mana ve cevherlerle bunları yapabiliyoruz arkadaşlar aslında. Ve buradan da gördüğünüz gibi ödüller, kahraman jetonu birçok düşük seviyede, efsanevi şanslı madalya, efsanevi madalya, yirmi dört saat hızlandırıcı ve böyle bir şeklinde bu tarz şekilde yani ödüller alabiliyoruz. Ve üçüncü kısmımızda da tabii ki lejyonları eğiterek, yani eğitim yaparak buradan da bu puanları kasabiliyoruz ve buradan da iki tane jeton kahramanı alabiliyoruz ve diğer ödüllerde. Peki burada neler olacak? Yani şu an sezon biri bitirdik, sezon iki bitirdik, sezon üç bitirdik ve sezon dörtteyiz. Ve sezon dört bir tık daha farklı oluyor. Burada birçok krallık gerçekten çok güçlüdür. Örnek veriyorum yedi yüz kırk. yedi yüz kırk gerçekten güçlü, yedi yüz elli dört gerçekten güçlü, yedi yüz altmış gerçekten güçlüdür arkadaşlar. Ve burada sıralamalara bakarsak burada böyle bir şekilde tabii ki diğerlerden yedi yüz kırk birinci sıralamada elli sekiz milyon, yedi yüz elli dört kırk dört milyon, yedi yüz altmış kırk iki milyon, yedi yüz kırk dokuz otuz dokuz milyon ve geri kalan da zaten ölü krallıklar neredeyse diyebiliriz. Çünkü herkes bu dört krallığa toparlanmıştır arkadaşlar. otuz dokuz on altı milyon, kırk üç tabii ki burada on beş milyon, kırk beş, on üç milyon, elli dokuz, on bir milyon, kırk altı, dokuz milyon, elli, iki milyon sekiz yüz, sekiz yüz bin. Zaten dokuzdan sonra artık absürt bir şekilde hiçbir şey yapılmamış. Yani sanki top dört beş kişi vardır burada. kırk yedi, elli yediden yedi yüz altmış bin ve buradan da tabii ki yedi yüz elli birde yirmi iki bin. Yani toplam yirmi dört tane krallık vardır arkadaşlar ve böyle bir şekilde olacak. Ödüllere bakarsak birinci sırada zaten verilen hasar bonusu yüzde üç, ikincisi ikinci sıradan yüzde iki verilen hasar bonusu, üçüncü sırada on, yüzde bir olacak, dördüncü sırada lejyon sefer hız bonusu, kapı dolumu hız bonusu ve sıralamalar böyle bir şekilde tabii ki oluyor. Kişisel sıralamalardan eğer ki yer alıyorsak, ki ben hiç sanmam böyle bir şeye. Birinci sırada elli tane efsanevi kahraman jetonu, dört K cevher, on beş tane efsanevi tabii ki madalya alıyor ve kaynak ve hızlandırma on beş tane de sekiz saatlik. İkinci sıralamada kırk tane, üçüncü sıralama otuz dört, ona kadar on beş, on bir, yirmiye kadar on, yirmi bir, elliye kadar beş, elli birden yüze kadar böyle bir ödüller ve böyle bir şekilde kalıyor arkadaşlar. Kişisellerden bahsedersek burada arkadaşlar gördüğünüz gibi burada yedi yüz kırk krallığından bir kişi üç milyon dokuz yüz yedi yüz bin bir puan kasmış. Yani neredeyse dört beş krallığa bedeldir. elli dörtten üç milyon, kırk dokuzdan üç milyon, e, yani neredeyse iki milyon sekiz yüz, iki milyon yedi yüz altmış altı, art, altı, yedi yüz altmış bir bin, e, iki bin beş yüz ve ben buradan dokuz yüz doksan ikinci sıradayım. Ve ama buradan arkadaşlar size söyleyeyim, ben kesmeye başladım çünkü benim artık bir tık daha kasabiliyorum yani burada. Ve gördüğünüz gibi burada direkt gölge trolleri kesiyorum ben. Yani biraz daha eylem puanı harcayacağım ve burada gölge trolleri keseceğim. Bu kesme sebebim de nelerdir arkadaşlar? En azından burada en düşük şekilde yani bu ödülleri almamdır. İkinci kısmı da aynı şekilde yapacağım. Üçüncü kısmı da aynı şekilde yapacağım. Peki sezon tanıtımı neler oluyor? Sezona genel bakış C S birin bir cesaret çağrısı. Buradaki bazı ödüller yazmış birinci aşamada tüm Tamaris'teki Isabelle'ler mana taşını labiden kurutmak için e, onları yiyen. İkinci aşamamız var. Üçüncü aşama ve buradan da gördüğünüz gibi kapı eşyaları, politikalar, prestij, diğer değer ve iksir. Değer ve iksir ve prestiji zaten herkes görüyor. Bunlar da kapı eşyaları da biliyoruz. Sezon özelliklerden bahsedersek ustalık becerileri vardır. Bu becerileri biz savaş zamanında kullanıyoruz arkadaşlar. Sezon üç gibi burada koruyucu görevleri vardır. Yani bu görevleri de her kahramanların her gün üç adet koruyucu görevleri verecektir. Bunları tamamlayarak taş aitler kahramanların görevlerinin sembolleridir. Kazanırsın. Sadece birleşerek ve omuz omuza savaşarak barış taşının koruyabilirsiniz tabii ki ve böyle de diğer şeylerimiz vardır. Ve sezon haritası böyle.
Aslında sezon haritası çok önemlidir. Ee, yani C S birden burada dört kısmından birleşen bir sezon haritası vardır arkadaşlar. Yani yirmi bir krallık olabilir arkadaşlar. Yani burada gördüğünüz gibi bölgeden yirmi bir tane krallığımız vardır arkadaşlar. yirmi dört krallığımız vardır ama dört kamptır. Yani her kampta artık sekiz tane, e, kaç, yani her kampta beş tane altı tane krallık vardır. Mesela biz sağ üstteyiz arkadaşlar. Sağ üstte bakarsak yedi yüz kırk bir, kırk iki, kırk beş, kırk yedi, elli üç ve yedi yüz altmış vardır. Yani hepimiz beraber buradayız. Diğer kısmından bakarsak yedi yüz otuz sekiz krallığı, yedi yüz kırk, yedi yüz kırk sekiz, yedi yüz elli, yedi yüz elli yedi ve yedi yüz elli sekiz vardır. Aslında biz burada aynı kampta yedi yüz altmış ile beraber olduğumuzdan gayet memnunum. Çünkü hiçbir farkı yok. Altta da buradan yedi yüz otuz yedi, yedi yüz kırk üç, kırk dört, kırk altı, kırk dokuz ve elli dokuz vardır. Ve buradan da yedi yüz otuz dokuz, elli bir, elli iki, elli dört, elli altı ve elli dokuz vardır. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı. dört çarpı altı yirmi dört. Yani her kampta altı tane krallık vardır arkadaşlar ve bu altı krallığın arasındaki savaş olacak. Herkesin de bir güvenli bölgesi vardır. Yani burada şimdi yedi yüz kırk bir krallığı, yani bizim kampta hangi krallığa müttefiktir? Muhakkak birisiyle müttefiktir arkadaşlar. Burada hem bir tane güvenli bölgemiz var, hem iki tane bölge daha vardır. Artık bu iki bölgeyle hangisiyle müttefik olursak orada olacak veya hatta burada belki savaş olabiliyor ve birçok kampı da yenebiliyoruz. Ve hatta kazanma ihtimalimiz de çok yüksektir. Yani burada krallıklara bakarsak yedi yüz kırk, elli dört, altmış, yedi yüz kırk, elli dört, altmış. Şu an burada yedi yüz kırk, elli dört, altmış, altmış vardır burada. Tamam mı? elli dört, yedi yüz kırk dört ve elli dörtte buradan birinci sıralamalarda falan alıyorsak artık buralarda birisiyle müttefik olursak burada bu K V K'yı kazanma ihtimalimiz de çok çok yüksek olabiliyor. Yine de gördüğünüz gibi burada bu Call of Dragons'ta en güzel şeyimiz ya en güzel yanımız, hiçbir para yatırmadan bile otomatik olarak iblis trolleri biz kesebiliyoruz, gölge trolleri ve yapabiliyoruz. Ve bunlar da çok çok kolaydır. Burada eşyalardan bakarsak burada direkt eşyalardan e, K P'lerimize bakacak arkadaşlar. Buradan da gördüğünüz gibi yüz yirmi üç tane K P yüzlük buradan var, sekiz tane beş yüzlük var, altı tane de binlik vardır. Ve bunları tabii ki her sezon bitirdiğinde bunlar bitecek arkadaşlar ve yenileniyor. O yüzden hepsini harcamaya çalışacağız biz de. Ne kadar güçlü olursak o kadar daha iyi olacak arkadaşlar. Bu sezonda neler yapabileceğimizi ya neler yapmayacağımızı şu an henüz karar veremedik. Ama ben elimden geldikçe komutanlarımı ve bir şeyleri yapmaya çalışıyorum. Komutanlarda gördüğünüz gibi yani ben çok fazla bir şey yapamadım. beş beş iki Mu Heiseng'imiz var buradan da T A ile beraber T A'yı da yavaş yavaş yükseltirim ama becerilerimiz de böyle bir şekilde arkadaşlar. beş beş iki vardır. Bir yeniden doğarsak abi buradan belki bu beceri gidecek de bir düzeltiriz buraları. Yani Muhi Seng'i de düzeltiriz. T A ile beraber sağlam bir şekilde bu K Y K'da kas kasarız. Yani iki kıta, birisi Muhi Seng T A, birisi de Lilia. Tabii ki Valiant iki kıtayı çıkacağız. Artık bakalım ilerideki zamanlarda bizim elimizde neler geçecek arkadaşlar. Bu da sezon dörtün ikmalleri ve sezon dörtte neler yapacağımızı ya neler yapmayacağımıza dair. Eğer ki siz de bir tabii ki fikriniz varsa yorumlarda yazın. Peki benim yaptığım kahramanlar ya benim yaptığım kombolar bu sezonda iş yapar mı yapmaz mı, onu da yorumlarda yazarsanız çok çok sevinirim. Arkadaşlar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Beğeni atmayı ve yorum yazmayı asla unutmayın. Bay bay.